İmanlarına iman katsınlar diye. Şimdi bunu nasıl anlatayım? Ehl-i sünnet akidesinde imanda artma ya da eksilme olmaz. Ancak imanın nurunda artma ya da eksilme olur. Çünkü ehl-i sünnete göre inanmak şöyledir. Ya inanıyorsun ya inanmıyorsun. Ben çok inanıyorum, ben az inanıyorum yoktur ehl-i sünnette. Neden? Mesela bu dünyada her şey gözümüzde gördüğümüzden ibaret değildir. Gözümüzün görmediği birçok şey vardır. Bir kul dese ki ruhun varlığına inanıyorum ama az inanıyorum. Bu adama Müslüman denir mi? Denmez. Çünkü gözümüzün görmediği ve inanmak zorunda olduğumuz bir sürü şey var. Ayetlerle, hadislerle sabit olan bir sürü şey. Bir adam derse ki ben inanmıyorum ruhun varlığına, kafir olur. Bir ateist soru sormuştu. Bana Allah'ı gösterebilir misin hocam? Ben de ona dedim ki ruhunu gösterebilir misin kardeşim? Ruhunu göster, konuşalım. Varlığını kabul ediyor musun? Ediyorum. Bugün bilim bile ruh denilen bir mekanizmanın, peygamberlerin dahi bilgisi dışında olan bu mekanizmanın, Allah Teala'nın ayeti kerimede ruhun bilgisi Allah'ın indindedir. Onu başka kimse bilemez buyurduğu o ruh mekanizmasının varlığına bilim bile şahittir. Bilim bile inanmıştır, ispat etmiştir. Var ama gösteremiyoruz. Neye benziyor? Televizyonda kanalları değiştiren kumandamızdan görünmeyen bir ışık çıkıyor. Bu ışıkla beraber kanallar değişiyor. Bunun var olduğunu biliyoruz ama ispat et. Kumandaya bastığınızda oradan bir kırmızı ışığın çıktığını görüyor musunuz? Süpermen'in gözlerindeki ışık gibi. Yok. Ama kanal değişiyor. Bu ne demek? Işık gidiyor oraya. Televizyondaki o alıcıya kumandadan ışık gidiyor. Görmediğin o ışık kanalı değiştiriyor. Dolayısıyla bir şeyi görmemen demek onun olmadığı anlamına gelmiyor. Ruhumuzu da kimse görmedi. Aranızdan ruhu gören yok. Ruh konusunda bilgi sahibi olan da yok. Efendimiz Aleyhisselam'a sordular. Ruhun ilmi bende değildir. Ruh konusunda hiçbir peygamber cevap verememiştir buyurdu ve Kehf suresindeki o ayeti kerimeyi okudu. Ruhun bilgisi Allah'ın katındadır. Onu ancak Allah bilir. Nasıl yarattı, nasıl bir mekanizma, nasıl bir güç, onu ancak Allah bilir. Şu halde imanın nurunda artma olur, nurunda eksilme olur. İmanın kendisi bölünmez. Bir adam şunu diyemez. Ben inanılması mecburi olan şeylerden bazısına inanıyorum, bazısına inanmıyorum. İmanda tecezzüz, bölünme olmaz. Mesela imanın şartları altıdır. Bir adam dese ki ben meleklerin varlığı konusunda şüpheliyim, bu adam kafirdir.
Diğer her şeye şeksiz şüphesiz iman ediyorum hocam. Meleklerin varlığı konusunda şüpheliyim sadece. Şüphe duyamazsın. Ayetler o meleklerden bahsediyor. Cehennem melekleri Malik, cennet melekleri Rıdvan, İnsanın her tarafında bulunan melekler, koruyucu melekler. Allah Teala bir sürü ayette bunlardan bahsediyor. Efendimiz Aleyhisselam detaylandırmış. Şimdi hadis-i şerif okuyacağım o meleklerle alakalı. Bu meleklerin varlığını inkar ettiğin zaman imanın şartlarından bir tanesini yok saymış oluyorsun. İmanı bölmüş oluyorsun. Sayalım. Allah'a iman. Sonra ne geliyor? Peygamberler gelmiyor, melekler gelmiyor, kitaplar gelmiyor. Ne geliyor? Allah'tan hemen sonra melekler geliyor. Sonra peygamberler, sonra kitaplar. Allah meleği vazifelendirdi. Meleğe dedi ki peygambere git, benim adıma konuş. Peygambere kitabı verdi. Sıralama böyledir. Sonra kader, kaza, sonra ahiret ve ölümden sonra dirilme. Ba's. Bu altı şarttan bir tanesini reddeden kafir olur. İmanın nurunu bir misalle anlatayım, çok daha iyi anlayacağız inşallah. Şu anda burada floresanlar yanıyor kardeşler. Bak ışıklar var. İçeriden bir kardeşten rica etsem, bana bir tane mum getirir misin kardeşim? Kardeş de mumu yaksa buraya getirse, mumun ışığı burada bize bir aydınlama verebilir mi? Veremez. Aranızdan birisi şuna diyebilir mi? Mum ışık vermiyor hocam. Mumun ışığı yok. Diyemezsin. Mumun ışığı var. Ama daha kuvvetli bir ışık olduğu için mumun ışığı zayıf kalıyor. Müslümanların iman ışığı da buna benziyor. Aramızdan bazılarının imanı floresan gibi, bazılarının imanı mum ışığı gibi, bazılarının imanı kibritin ışığı gibi, kibrit alevi gibi. Her an söndü sönecek, bitti bitecek. Nazlı nazlı yanan bir kibrit ışığı gibi. Bir rüzgar gelse uçuracak imanı. Mesele şudur kardeşler. Işığımızı arttırabildiğimiz kadar arttırmak. Allah'ın nurumuzu arttırması için ona yalvarmak, yakarmak. Sekinetimizi ve feyzimizi bollaştırması için ondan af dilemek, ondan istemek. Mesele budur.